Bitkilerin Sesleri, Şifacı Yavuz. Bir zamanlar, yeşilliklerle dolu bir kırda yaşayan Yavuz adında biri yaşardı. Yavuz, diğer insanlardan farklıydı. O, hayal kurmayı ve doğayla iç içe olmayı çok severdi. En sevdiği yer ise, büyük ve gölgeli bir çınar ağacının altıydı. Burada oturur, rüzgarın sesini dinler, kuşların ötüşünü takip ederdi. Bir gün, yine çınar ağacının gölgesinde otururken, gözlerini kapattı ve derin bir uykuya daldı. Uykusunda bir ses duydu. Bu ses, çınar ağacından geliyordu. "Yavuz," dedi ağaç, "dünyadaki her canlının kendine has bir gücü ve yeteneği vardır. Senin de yeteneğin, bitkilerin diliyle konuşabilmektir. Ancak bu gücü sadece iyilik için kullanmalısın." Yavuz uyandığında, bir mucizeyle karşılaşmış gibi hissetti. Artık bitkilerin diliyle konuşabileceğini biliyordu. Ancak bu yetenek ona bir görev vermişti. Bitkilerin ihtiyaçlarını ve sırlarını öğrenmeliydi, ayrıca insanlara yardım etmeliydi. Yavuz hemen harekete geçti. Bitkilerle konuşarak onların ihtiyaçlarını ve nasıl şifalı olduklarını öğrenmeye başladı. Onlara su ve güneşin sırrını sordu. Su, yaşamın kaynağıydı. Suyun bitkiler için ne kadar önemli olduğunu anladı. Bitkiler, suyu köklerinden alır ve onu fotosentez yapmak için kullanırdı. Bu sayede bitkiler hayati fonksiyonlarını yerine getirir ve büyürlerdi. Güneş ise yaşamın enerji kaynağıydı. Yavuz, bitkilerin güneş ışığını nasıl emerek fotosentez yaparak besinlerini ürettiğini öğrendi. Güneşin ışığı, bitkilerin büyümesi ve gelişmesi için temel bir unsurdu. Bitkilerin güneş ışığını doğru miktarda alması gerektiğini ve bu sayede sağlıklı ve güçlü olacaklarını anladı. Ayrıca, farklı bitkilerin farklı miktarda güneş ışığına ihtiyaç duyduğunu öğrendi ve her bitkinin ihtiyacına göre uygun bir ortam sağlamak gerektiğini çözdü. Bu şekilde Yavuz su ve güneşin sırrını çözdü ve bitkilerin sağlıklı ve mutlu bir şekilde büyümesini sağlamak için bu bilgileri kullanmaya başladı. Su ve güneşin, doğanın en büyük hediyesi ve her canlının yaşamını sürdürebilmesi için temel ihtiyaç olduğunu anlattı insanlara. Ve her geçen gün, bilgisi ve yeteneği arttı. Yavuz'un bu büyülü yeteneği, kırda yaşayan herkesin hayatını değiştirdi. Artık bitkiler daha sağlıklıydı, çiçekler daha renkliydi ve ağaçlar daha gürdü. Yavuz'un adı, doğanın dostu olarak tüm bozkıra yayıldı. Köylerden ve kasabalardan gelen insanların dertlerini dinledi. Her birinin farklı sıkıntıları vardı ve Yavuz, doğadan gelen şifalı çözümlerle onlara yardım etmeye başladı.
Bir köylü, uzun süredir uykusuzluk çekiyordu. Yavuz, ona mavi yaprak bitkisinin rahatlatıcı özelliklerinden bahsetti. Mavi yaprak, gece boyunca derin ve huzurlu bir uyku sağlayan bir bitkiydi. Yavuz, köylüye mavi yaprak çayı içmesini önerdi ve kısa sürede uykusuzluk sorununun azaldığını gördüler. Şehirden gelen başka biri, sürekli stres ve endişe içindeydi. Yavuz, ona altın gülün huzur verici özellikleri olduğunu söyledi. Altın gül, sinirleri yatıştırıcı etkisiyle biliniyordu. Ona altın gül çiçeğinin kokusunu solumasını önerdi. Daha sonra o adam stresinin azaldığını, kendisini daha sakin ve huzurlu hissettiğini söyledi. Bir başka köylü, eklem ağrıları çekiyordu. Yavuz, ona rüya kökü adını verdiği bir bitkiden bahsetti. Rüya kökünün, eklem ağrılarını hafiflettiği ve vücudu rahatlattığı biliniyordu. Köylüye rüya kökü bitkisinden yapılan bir kremi kullanmasını önerdi ve ağrılarının azaldığını gördü. Artık Yavuz'un doğaya olan sevgisi ve bilgeliği, insanların yaşamlarında büyük bir değişim yarattı. Yavuz'un öncülüğünde insanlar doğanın sağladığı mucizeleri daha fazla fark etmeye ve onunla uyum içinde yaşamaya başladılar. Köylerde ve kasabalarda yaşayan insanlar, Yavuz'un öğrettikleriyle doğal şifa bulmanın ve huzurlu bir yaşamın kapılarını araladılar. Yavuz'un hikayesi zamanla efsaneleşti ve insanlar onun adını her zaman minnetle anmaya başladı. Onun mirası, doğayla olan bağlantının ve şifalı bitkilerin gücünün önemini hatırlatan bir ders oldu. Yavuz'un yaşadığı bozkır, artık sadece bir yer değil, insanların doğayla olan uyumunun simgesi haline gelmişti.